Onun için bir kabus yılı herhalde sanıyorum. Hadiseyi töhmet altında bıraktı. Peki hadise böyle de Sıla nasıl? Bana göre darbe alarak çıktı. Tozları, üstüne atılan çamuru temizleyemedi. En çok gündem olan isimleri sayıyorum.
Evet.
<clears throat> 1. Hadise. 2. Bülent Ersoy. 3. Özcan Deniz Feyzi Aktan. 4. Tamer Karadağlı ödül töreni.
Evet.
5. Berdan Mardinli'den boşanan Fatoş Yelliler'in yellenmesi.
Bu bambaşka bir olaydı. Evet.
Şimdi şöyle başlayalım.
Hadiseyle
Hadiseyle başlayalım. Şimdi hadise herhalde hayatının en zor yılını 2021'de geçirdi.
bu sene yaşadı.
Onun için bir kabus yılı herhalde sanıyorum. Öyle olmalı en azından. Önce Ebru Gündeş'in boşanma dilekçesinde bir arkadaşı olan birinin, şarkıcının mı artık her neyse, evliliğini bitirmesine sebep olduğunu, yani bir ihanet olduğunu vurgulayan bir dilekçe veriyor. Bunun üzerine bu gittikçe dallanıp budaklanıyor ve bu ismin aslında TV8'deki yarışmada jüri arkadaşı Hadise olduğu telaffuz.
O Ses Türkiye jüri arkadaşı, evet.
Evet, Türkiye'deki yan yana oturdu, Hadise olduğu telaffuz ediliyor. Hatta bir astroloğun ismi veriliyor. Onun sayesinde o tanıştırdı, Miami'de görüştüler diye. O Susu muydu? Neydi?
Şu
O çıktı, bir açıklama yaptı. Dedi ki ben bu haberler yalan, ben
vizem bile yok.
gitmedim. Amerika vizem bile yok. Hadise o günlerde söyledim. Bunu yüksek perdeden yalanlayamadı. Evet işte hukuk işlemler başlatılacaktır falan şeklinde açıklamalar. Fakat Ebru Gündeş o günlerde yani o düştüğü çukurdan şeyi kurtarmadı. Atıldığı ya da düştüğü demeyeyim de itildiği çukurdan hadiseyi kurtarmadı. Nasıl kurtarmadı?
Hiçbir açıklama yapmadı değil mi? Hiç konuşmadı. Benim bildiğim Ali abi.
Bir paylaşımını not etmiştim de şimdi onu şeyden bakıyorum bulamadım. O kadar çok şey.
İmalı var da ama onun dışında net bir şey söylemedi.
Evet, imalı var da o imalı aslında her şeyi anlatıyor. Bunu bulmaya çalışıyorum. İşte bir kenara çekildim, olan biteni seyrediyorum gibi bir yazarın
Seyrediyorum.
açıklamasına gönderme. O zaten çok şeyi anlatıyor. Yani onun için ekstra bir niye konuşmadı demeye gerek yok. Aslında konuştu.
Evet.
Yani susarak da konuşabiliyormuş insanlar. Bence o anlamda susarak hadiseyi töhmet altında bıraktı. Bu olay hadisenin ilişkisinin bitmesine sebep oldu. Kaan Yıldırım'la bana göre. Kaan Yıldırım
Önce bir şey yanında oldu, savundu ama sonrasında dediğin gibi bir anda bitti. Evet.
bitti. Ya olabilir, insanların ilişkileri nasıl başlıyorsa öyle de bitebilir. Bunda abuk bir durum söz konusu değil. Ne zaman bitti bunların ilişkisi? Haziran ayında.
Evet.
Evet, değil mi? Haziran ayında bitti. Mehmet Dinçerler'le yeni bir aşka ne zaman yelken açtı? Ağustos ayında.
Yani bir iki ay sonra Temmuz, Ağustos, evet.
Yani Kaan Yıldırım ölmüş olsaydı cesedi soğumadan <laughs> ödül törenlerinde elini bırakmayan bir insan girmiş oluyor hayatına. Peki hadise böyle de Sıla nasıl? Sıla'nın <laughs> evliliği de <laughs> Ocak ayında tek celsede bitti. 18 Ocak'ta Mayıs'ın başında İlker Kaleli ile aşklarını ilan ettiler. Yani orada da 3-4 ay gibi bir kısa süre var. Demek ki yani bu daha çok nispetizm, kokan ilişkiler, aşklar gibi geliyor bana. Yani hadise 2021'den bana göre darbe alarak çıktı. Üstündeki tozları, üstüne atılan çamuru temizleyemedi. Yani Ebru Gündeş'i en yakın apartmanındaki kuru temizlemeci olarak kabul edersek o bile kuru temizleme yapıp o kirden kurtarmadı onu. Dolayısıyla bu uzunca bir süre hadisenin üstünde bir kara bulut olarak dolaşacak. Kolay kolay da unutulmaz bu tip halk arasında yani ben hala doğruluğunun çok yani mümkün değil diyemem.
Bir de uzun yıllar o sesi,
Bu doğruluğunun %49 olmama ihtimalinin %51 olduğunu düşündüğüm halde yani halkın vicdanında bu magazinle bizden çok ilgilenen insanların nezdinde hadise aklanmış değil.
Gelelim gündemin diğer konusuna.
Bir de şöyle bir ayrıntı var Ali abi. O Ses Türkiye'de de Ebru Gündeş jüri üyesi oldu. Hadiseyi önce bir Eksen'de rap yarışmasına koydu Acun Ilıcalı. Sanki Ebru Gündeş'e destek oldu gibi de haberler çıkmıştı hatırlıyorsan. Hadise jüri üyeliğinden ayrıldı.
Hangisi çok net. Hangisi yok, çok net. Yani hadise bence O Ses Türkiye'nin çok renkli bir jüri üyesiydi. Bana de ki Hadise mi Murat Boz, Hadise derim. Hadise mi Ebru Gündeş mi de bana Hadise derim.
Hadise. Renkli. Evet, dediğin gibi çok da izleniyordu. Bilmiyorum şimdi de izleniyordur mutlaka ama bir anda Ebru Gündeş'in gelmesi hadiseden bu olayların üzerine daha önce vardı.
Yok. O Ses Türkiye hadiseden sonra
Evet.
ciddi bir reyting kaybetti. Yani hadiseye mi bağlı o yoksa insanlar yeni yarışmacıları mı sevmedi bilmiyorum. Bu yılbaşı özelden sonra zaten şey başlıyor, Survivor başlıyor. Yani O Ses Türkiye 2021'i parlak tamamlamadı. Hadisenin farkını yarışma bana göre, benim kendi analizim, eski süksesinde olmamasında hadiseye yapılan haksızlığın da seyirci tarafından cezalandırıldığını düşünüyorum. Haksız da olabilir, yanlış da düşünüyor olabilirim. Çünkü hadise yani şöyle bir şey, yani insanlara ahlak üzerinden not verecek olsak ve ona göre iş verecek olsak şov dünyasındakilerin tümü işsiz kalır. Çok net söylüyorum. Yani şov dünyasındaki insanların büyük bir çoğunluğu işsiz kalır. Yani tut birini vur ötekine durumu söz konusu. Yani siz bakmayın ekranda insanlar <laughs> böyle canım cicim yapıp seyirciye oynadıklarına, arka tarafa geçtikleri zaman arka planda ne olduğunu 40 yıldır bu sektörde gazetecilik yapan biri olarak biliyorum. Onun için bana sordukları zaman 4-5 isimden fazlasına kefil olamadığımı söylüyorum.
Yani bir nevi günah keçisi mi oldu diyorsun hadise? Yani genel anlamda baktığında.
Ben Acun'un yerinde olsam özel hayattaki böyle bir kavga gerekçesiyle, böyle bir husumet gerekçesiyle bu değişikliğe gitmezdim.
Evet.
Yani sonuç itibariyle Ebru Gündeş'le Reza Zarrab'ın evliliği hadise yüzünden bitmedi.
Hadisenin hası ortada yokken bunlar zaten boşanmak için mahkemeye başvurmuşlardı. Araya birileri gitti, uzattılar. Yani Ebru Gündeş için Reza Zarrab matah bir insan mı? Çocuğunun babası olabilir. Ama Türkiye'yi Amerika'da rezil etmiş, Türkiye aleyhine tanıklık yapmış, sanıkken tanık olmuş bir ya neyse.
Evet ama 2021 yılında dediğin gibi en çok konuşulan konulardan biriydi. Hadise, işte Ebru Gündeş, Reza Zarrab ama Hadise sonraki ilişkileriyle şimdi Mehmet Dinçerler'le mutlu bir aşk yaşıyor. O zaman ne gösterir onu da bilmiyoruz Ali abi. Evet.
Evet.
Mutlu bir aşk yaşıyor. Öyle görünüyor en azından. Yani bizim gördüğümüz.
Tutuldukları zaman o söyledikleri evliliğin olma ihtimalinin güneşin batıdan doğması gibi imkansız olduğunu düşünüyorum. Yanılabilir miyim? Yanılır mıyım? İnsanoğlu yanıltabilir.
Her an her şey olabilir.
Yani